Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Rıfat'la beraber Murder Mystery 2 kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rıfat hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Merhabalar. Rıfat da hep aynı girişi yapıyor. Ne kadar güzel. Ben biraz kendimi değiştirdim ama Rıfat hala eskide kalmış.
Değişik.
Bugünün konusu ne Rıfat? Hadi Rıfat sen söyle.
Bilmem.
Nasıl bilmiyorsun lan? Lan ben sana boşuna para veriyorum.
Murder Türkçe olmuş.
Ben sana demedim mi?
Aa, ne parası?
Ben sana dedim ya oğlum, ben sana para veriyorum. Aa, Rıfat ölmüş lan.
Şeriftim.
Aa. Anan! Ana! Oradaki kızım ben murder oldum bilmiyordum. İnsan bir söyler. Lan in lan kafamdan.
Göremedim.
Ya insene oğlum. Rıfat kafamdan inmiyor ha. Bugünün konusu Rıfat söylemedi fakat Rıfat'a da boş boşuna para vermiş olduk. Bugünün konusu mm2 Murder Mystery 2 <laughs> Türkçe oldu arkadaşlar sonunda yani. Bir tık geç oldu ama yine de yaptılar. Ve ben İngilizce kullanacağım çok büyük ihtimalle çünkü kalp atışı falan yani. Hani böyle bir çevirme yok. Sonsuz üç. Yani direkt ne buldularsa öyle çevirmişler. Mücevher taşı, yumurtalı bıçak, cart falan. Yumurtalı bıçak yalnız Rıfat. Egg Blade'i yumurtalı bıçak. Ne kadar güzel. Kutuları falan da isimleri değişmiş. Normalde ben bu videoyu falan önceden çekmiştim fakat o zaman daha az böyle içerik vardı işte. Ne bileyim böyle gazda hayalet falan diye çevirmemişti. Şimdi hepsini neredeyse çevirmişler. Sıradan yumurta falan. Radyoların da bayağı bir isimleri falan değişmiş. Altın. Tamam, altın zaten vardı. Bombastik. Bombastik mi güzel güzel. <laughs> Pembe pırıltı süresi. Süresi ne lan? Başka bir şey değişmiş mi? Katil falan olduğunuzda onu gösteririm ben. Artık orada murder falan yazmıyor. Katil, şerif, masum falan diye yazıyor. Katil olma şansı diye yazıyor. Alırsın lan. E vur. E bunlar team mi? 1v1 diyor. Rıfat çabucak öldü. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Üzücü.
Aga be. Dın dırın dırın dırırırırır. Ya bir de utanıyor. Utanma utanma. Hadi bakalım eller havaya. Bak şunu ben anlamıyorum. Bu troll karakter mi oluyor? Ne bu?
Yaratık.
Enteresan bir şey. Robot var. Robot abimiz. E hadi gali.
Bu Türk.
Kim?
Robot Türk.
Robot Türk mü? Bir şey indirin çok güzel diyor. Keyboard indirin mi diyor. Ne diyor ya?
Cable.
Nerede? Klavye nasıl indiriyorsun?
Anlamadım ben.
E, çok güzel. Çok güzel.
Aa, bu arada trade'leri de değişmiş.
Ay,
Hiçbir şey veremeyeceğim, kusura bakma. Sevmiyorum. Var mı lan Kütahya'da?
ne bileyim öyle ya.
<laughs> Aa, Rıfat'ın yaşadığı yere ifşa ettik. Tüh.
Kes.
300 binlik <laughs> nüfusun içinde galiba Rıfat'ı nasıl bulacağınızı bilmiyorum ama. Değişti demiştim bu arada.
Çok zor bir şey.
Oyun başlıyor falan yazıyor. Katil olma şansı falan yazıyor. Yani Türkçe'ye çevirmiş bayağı. Ha sen ne dedin Rıfat? Rıfat şu sensörün orada ne yazıyor biliyor musun?
Hemen.
Hayvan ve hayvan yok.
Hayvan mıyız biz?
Hayvan ve hayvan yok yazıyor şu sensörün orada. Anlamadım. Aa, Rıfat'mış.
Bu da hayvan değil. Ne alaka?
Görmedi ki ben.
Ah, sen misin Şerif?
Hayır.
Ay.
Aha.
Aa, ödüm koptu. Ödüm.
Ben de bu kız ölür diye gelmiştim.
Ezbe.
Bir tane daha YouTuber arkadaşımız var herhalde. YouTuber yazmış kafasına. Dım dım.
Bay bay.
Bunları hiçbir şey veremem. Pardon. Aa, benim bu arada petlerim vardı. Petler ne durumda bakayım?
Ne?
Ateş yarasası, ateş ayısı, ateş tavşanı, ateş kedisi, ateş köpeği, ateş. Ateş ateş.
Bende pek yok.
Bal kabağı. Ben sana veririm. Ay rengi, bal kabağı.
Render'ım var.
Aa, bende elit varmış ama sende de vardır değil mi elit pet?
Var.
Var mı? Yine adı Berkay mı? <laughs> Allah'ım yeter artık ya.
Hmm.
Benimkinin adı Loki'ymiş. Loki. Aa, şu şey. Şu kedinin adıydı Loki. Bizim de bu arada tam şu apartmanın altında şey kedi yavrulamış. Bir tane yavrulamış. Çok tatlı biliyor musun? Böyle daha yeni doğalı böyle herhalde 2-3 gün falan olmuş. Bayağı böyle gözü falan açılmamış. Çok tatlıydı Rıfat.
Hmm.
Bayıldım. Ama elletmiyor tabii.
Ne?
E çünkü tanımıyor bizi. Nerede yaşar ben bilemem artık. O kadar yer yaptık yani.
Sensin bu arada.
Ne alaka be?
Sensin.
Ne alaka?
Klavyeden çok ses geliyor. Bir de her ses geldiğinde ölüyorum.
Gelsin Rıfat.
Yani bıktım.
<laughs>
Bak ben bu işte prolaştım iyice var ya ben.
Sen prolaştın değil. Benim klavye basış şeklim biraz değişiyor. Biraz yalnız.
Basma o zaman klavyeyi.
Aynen. Ben de tabelötten oynayayım. Tabelöt. <laughs>
Benim hiç bastığım ses geliyor mu? Diyor.
Diyor Rıfat bazen geliyor to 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 diye. <laughs> Allah'ım. Lop lop diye ekrana vuruyorsun.
Hı.
<clears throat> Oğlum 7 dakika olmuş. Ne ara lan?
Ben burada 15 dakikadan uzun tutamam çünkü ya 20 GB falan oluyor.
Oo.
Falan filan. Onu yüklemesi çok uzun sürüyor zaten. O yüzden gerek yok. Tadında bırakalım. Hatta belki bu 12 dakikalık olan bile olabilir yani, güvenmiyorum kendime. Lan nerede bu adam? Ha gördüm.
Bakayım. Ay, bunu da bulamıyorsam.
Bankanın orada.
Aa dayı da
Teyze hayvan ve hayvan yok. Gel lan buraya. Kesin alırsın ya onu. Oğlum sinir oldum sana ha. Tamam. Ziyaret ne lan? Rıfat ziyaret yazıyor üstünde. Ben mi yanlış okuyorum lan?
Victory yazıyor.
Anlamadım. Bu arada çantanın orası artık dolu falan yazıyor. Ben bunu kesin İngilizceye falan çeviririm. Bu ne ya?
Ben de İngilizce.
8 masum yok ettin diyor. Allah'a şükür düzgün falan çeviri yapmışlar bazı şeyleri. İşte cümleleri olsun, eşyaları olsun. Son olarak da otelde mi oynasak?
Hmm.
Otel.
Ay buna gel.
Ama.
Büyük mü?
Bu arada bazı arkadaşlar demiş ki bu karakterine 4200 olmamış demiş.
Olabilir.
Olabilir. Valla aldım bitti yani.
Dur.
Çok da umurumda değil yakışıp yakışmaması. Hani iade etme gibi bir seçeneğim de olmadığından yakışsa da yakışmasa da takacağım mecbur. Ya bir de yani Robux'u Rıfat bu arada bir çıkkır yaptı. Ya Robux'u nereye harcayacaksın ki başka? Hani başka harcayacak bir şey bulamadım. Ya oynadığımız bütün oyunlara zaten bir şeyler şey yaptık hani. Game Pass'ler olsun, eşyalar olsun aldık yani her şeyi. Rıfat arkamızdaki bacon. Ya hayır ya Rıfat. Ya <laughs> hep senin yüzünden.
Ben
Bir zahmet.
4000 Robux verilen de yani.
Deyip de yalnız burada iki el bıçak tutmayı 900 verdik Rıfat. Konuşturma beni.
Yanlışlıkla verdim.
Ha, o yanlışlıkla oldu. <laughs> Elimiz kaydı ya.
Sen pembe rengini mi seviyorsun?
He bir tane arkadaş öyle yazmış. He seviyorum. <laughs> Yok sevmiyorum canım bir bak. Allah'ını seversen hiç pembe sever bir halim var mı? Ya mor falan çok kötü oluyor buna. Mavi saç zaten mavi kullanıyordum ben eskiden karakterim. O yüzden mavi yapmadım. Mor da üst falan yok. Bu daha iyi oldu bir de bu karakter. O yüzden böyle yaptım yani. Siyah da kullanmak istemiyorum. Beyaz da hoşuma gitmiyor zaten. Yani beyaz yapmak istesem böyle bembeyaz karakter yapardım. Araya beyaz saç katınca hiçbir şey değişmiyor. Bu arada ben bazı yorumlara bir cevap vereyim de. Şu iki elde tutmak için, shop kısmına giriyorsunuz. Buradan efektlere giriyorsunuz. İşte bu. Bu çift alan ne Allah'ını seversen. Türkçe çevirmiş. İşte bunu alıyorsunuz 900 Robux'a anca öyle tutabiliyorsunuz. Bir de yine bir konuya değineceğim. Abi sen nasıl işte bıçağı yanında tutuyorsun? O da radyodan oluyor. İşte radyoyu çıkarırsanız arkaya mı geliyordur Rıfat?
Hayır.
Gelmiyor mu?
Yine duruyor. Yine duruyor.
Değişmiyormuş. İşte
Bir iki el sonra gidiyor.
tamam. Radyo sayesinde yan tarafa doğru geçiyor işte, bu kadar. Ya bunlar çok az soruluyordu. Gerçi bazı videolarımda falan cevaplamıştım da izleyen olmamış demek ki o kısma kadar. Gerçi 10. dakikada söylemem peki bunları. Valla 10. dakikaya kadar izlerseniz anlarsınız. <laughs> Yapacak bir şeyim yok. Ben bunu... Ay. Bu ne lan? Eski şeylermiş. Bende vardı herhalde bunlardan. Ben bu videoyu sanırsam pazar günü falan atarım. Bakacağım. <clears throat> Şu asla kullanmayacağım şeyleri kullanacağım. Şunları.
Ha, ben de onları taktım.
Hiç yani kullanmadığım ve kullanmayacağım bir şey yani bunlar.
İğrenç oğlum. Bunlar ne ya?
Bunları ben trade'lemek istiyorum ya. Oğlum ben bu yanımdaki şunu aslında kötü durmuyor bak şu. Şu şey. Bıçak.
Bıçak. Hmm. Çok küçük değiller mi?
Adı bunu Prince değil miydi ya? Prince. Aynen. Tabii de 12 dakika olur dedim de. Bu şey bir elde atalım bari. Bu elden sonra bitiririz zaten. Dım dım. Omar diye biri var. Dur bakayım neler var. Bak şu duruş ne? Mage Animation bu.
Hı hı.
Değişik bir karakter.
Ben sevmiyorum.
Ben bunu ne için almıştım? Duruş için mi aldım ben bunu? Evet.
Duruş. Hı.
Duruşa 250 verdim. Ne kadar yaratıcı. Ya illa bir gün işime yarar ya.
Hiç de sevmiyorum.
Adamın karakteri böyle soft gibi ama değil. Bak.
Ne?
Bu saçı kullan. Yüzü dursun. O gözlüğü kullanma. Bu vücutta kalacaksan kal. Aynı git Bloxburg'a yani. <laughs> Ama kıyafetler garip.
Hı.
Bir de yürüyüş.
Bak
Rıfat sensin değil mi? Doğruyu söyle. Hadi son el.
tabii.
Sen misin?
Evet.
Tamam. Ben değil.
Kesin sen şey misin?
<laughs> Hayır. Aha. Rıfat öldürme. <laughs>
Yok.
Ne olacak la?
Ay, aklımda değil mi?
Ya bir git ya, çok korkunç.
Ay kaybettim seni. Kesin saklandıydın şuraya bir.
Ne alaka be? Hadi sen beni bul bakalım bir.
Rıfat çok korkunç geliyor. Bak ben vallahi ödüm bir yerlerime kaçıyor.
Aa, öldüm ya.
Ah be yes. Ah be yes yalnız. Rıfat videolarını izlersin bak, tamam mı? Çok profesyonel olduğum için öyle şeyler yapıyorum.
Kesin tuvalete falan girdim ya.
E zaten. Gel neredesin, videoyu bitireceğim. 14 dakika olmuş zaten yine. Bu videonun editi iyi olacak herhalde. <laughs> Videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi daha fazla eğer çekersem 20 GB'ı bulacak. Hani 20 GB ne? Daha fazla böyle Murder Mystery videosu istiyorsanız eğer kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.